Merhaba, adım Ahmet Kuşçu. Ee, Yeni Medya Elektronik Yayıncılık'ta e, reklam satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Geçtiğimiz sene e, ciddi anlamda bir nakit ihtiyacı e, doğmuştu. E, tabii internette e, bütün teklifleri aynı anda görebileceğim bir sistem araştırıyordum. Bunun da sebebi şu, bankalara direkt gittiğimizde e, başvuru niteliğinde algıladıkları için insanların kredi puanlarını e, düşüren bir uygulama bu. Bunu da bildiğimden dolayı hepsini tek bir ekranda göreceğim bir sistem arıyordum. E, o zaman Hesap Kurdu'yla e, karşılaştım, tanıştım diyeyim. Benim istediğim kredi biraz ihtiyaç kredisinin üstünde bir orandaydı. E, ve bu yüzden bankaların direkt ihtiyaç e, anlamında böyle bir şey veremeyeceklerini, eğer üzerinize e, kayıtlı bir taşınmaz var ise buna e, dair ipotekli bir kredi verebileceklerini söylemişlerdi. Benim de üzerime e, tapusu bana ait olan bir evim var e, idi. O zaman arkadaşlar hızlıca e, çözüm üretip bir sürü bankadan e, bir teklif hazırlayıp kısa sürede yine döndüler. İpotekli kredi şeklinde bize bir kredi kullandırımı gerçekleştirdiler. Hesap Kurdu deyince aklıma e, işinde uzman e, ve dinamik bir ekip e, geliyor. Çünkü gerçekten başvuruyu yapar yapmaz çok hızlı sürede telefonuma geri dönüş sağlandı. Hesap Kurdu'nu başkasına tavsiye eder miyim? E, tabii güncel olarak yine arkadaşlar sorduklarında direkt e, söylüyorum. Çünkü e, seçme özgürlüğüm var. Tek bir yere gidip mahkum olmuyorsun. Elinde bütün e, oranları, bütün bankaların oranlarını e, tek bir ekranda ve kesinlikle az önce söylediğim nedenlerde olduğu gibi kredi puanını hiçbir şekilde sorgulamadan, e, herhangi bir e, zararı olmadan her şeyi sorgulayıp kendi seçebiliyorsun. Bu anlamda güzel bir hizmet sunuyor arkadaşlar. Bütün herkese tavsiye ederim.